Herkesin köpekler ile ilgili bildiği bir şey vardır. Sudan nefret ederler. Peki, İskoçya'daki bir köprüden suya atlayarak intihar ediyorlar desem? Kulağa ilginç geliyor değil mi? Hikayelere konu olan bir zamanlar İskoçya gazetelerinde ön manşet olan o köprü, Overtoun Köprüsü. Bu normal dışı köpek intiharı olaylarının yaklaşık olarak 1950'lere kadar dayandığı söyleniyor. Köpeklerin intihar nedeni bunca zaman geçmesine rağmen henüz netleşmiş bir bulguya rastlanmadı. Artan köpek intiharlarının çoğalmasıyla birlikte İskoçya yönetimi bir araştırma heyeti gönderiyor ve işin enteresan kısımları tam da burada patlak veriyor. Araştırma heyeti konuyla ilgili hiçbir fikir üretemiyorlar fakat iki önemli bilgi daha netleşmiş oluyor. Köpekler hep aynı noktadan atlıyor ve bu köpekler atladıktan sonra boğulmasa da sudan çıkıp tekrar aynı noktaya gelip atlamaya devam ediyor. Yani büyülenmiş gibi ölene kadar ritüel devam ediyor. Ve bu kapsamda bölge halkı hikayeler, masallar ve efsaneler kulaktan kulağa anlatılmaya başlıyor. Bu anlatılan efsaneler arasındaki en popüleri ise Lady Overton'un hayaletinin geldiği o noktaya bakıp atladığı yönünde. Konuyla ilgili köpeği atlayan bir kadın olayı şöyle anlatmış. Arabadan çıkmaya acele etti, gözlerini gökyüzüne çevirdi. Sonra çivilenmiş gibi donmuştu ve aniden bu köprünün üzerine koştu ve atladı. Olanlar sanki dünkü gibi hatırlıyorum, onun sesini duyabiliyorum dedi. Köpeğinin bütün bunları bilinçsizce yaptığını söyledi. Tabii efsaneler her zaman doğru olmayabilir. Özellikle de içinde hayalet ve ruhani varlıklar geçince insanın pek de inanası gelmiyor. Peki bilimsel olarak bir açıklaması var mı? Tabii ki de. Çoğu insanın merak ettiği gibi uzmanların da ilgisini çeken konu birçok uzman tarafından araştırılıp inceleniyor ve bu uzmanlar tarafından yapılan araştırmalar sonucunda mantığa en uygun olanı hayvan davranışları uzmanı Dr. David Sands'ten geliyor. Onun iddiasına göre köprünün aşağısında birçok bizon yaşıyor. Bu hayvanlar öyle bir koku salgılıyor ki köpeklerin karşı koyması imkansız hale geliyor. Kendini kaybeden köpekler kokuya ulaşmak için bulundukları yüksekliği hesaplamadan direkt olarak aşağıya atlıyorlar. Bu minik hayvanların bölgede görülmelerinin ilk kayıtlarının da 1950 yıllarına dayanması bu teoriyi doğrular nitelikte. Günümüzde bile bölge halkı ve bazı insanlar tarafından hala merak konusu olan bu olay hakkındaki bütün cevaplara rağmen bazılarını hala tatmin etmiyor. İskoçya yönetimi ise olaylar bitiminde tabelalar ile habersiz köpek sahiplerini henüz köprünün başında uyarmaktan geri kalmıyor.
Gerçek nedir bilmesek de siz siz olun, doğaya çıkardığınız köpeklerin tasmalarını güvenliklerinden emin olana dek çıkartmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İyi seyirler.